Evet sevgili arkadaşlar, olasılık konusunda devam ediyorduk. Şimdi şöyle bir başlık aldık. Permütasyon yardımıyla çözülen olasılık soruları dedik ama sorular verildiğinde ya da soru bankalarında bunu çok fazla belirtmezler. Bunu sizin anlamanız gerekiyor. Yani olasılık konusunda şöyle bir şey var. Permütasyonun, kombinasyonun, yani şu ana kadar öğrendiğimiz artık her konunun uygulamasını yapıyoruz. Bunları sizin anlamanız gerekiyor. Sorunun tarzından, sorunun soruluşundan sizin anlaman. Ben şurada kolaylık olsun diye permütasyon yardımıyla çözülen olasılık sorularını ayırdım. Daha sonra da kombinasyonla çözülen soruları ayırdım. Onları burada görün ama soru bankalarında bunu aramayın. Sakın ha. 4 madeni para aynı anda havaya atılıyor. Üçünün yazı, birinin tura. Bakın üçünün yazı, birinin tura. Bu tarz soruları biz çözmüştük. Hatırlayın, permütasyonda tekrarlı permütasyon sorusuydu. Gelme olasılığı. Şimdi toplam durumu önce alta yazacağız ya. Şuradan toplam durum şu. 4 madeni para aynı anda havaya atıldığında gelebilecek durum nedir? Kaç tane durum var? 4 madeni parada 2 üzeri 4'ten 16 durum vardı. İstenen durum ne? Üçünün yazı, birinin tura gelmesi. Böyle kaç durum vardı? 4 faktöriyel bölü 3 tanesi yazı olduğu için 3 faktöriyel şeklinde yapıyorduk bunu. 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden bunlar götürdüğünde 4. Bu şekilde yazılabilecek 4 durum var. İsterseniz şöyle yazı, yazı, tura, yazı, işte yazı, tura, yazı, yazı, tura, yazı, yazı, yazı şeklinde 4 durum var. 4 durum olduğunda bunu sadeleştirirsek 1 bölü 4 yapar. Bakın tekrarlı permütasyon kullandık burada. 4 madeni para aynı anda havaya atıldığında payda da 16 olduğunu biliyoruz. En az birinin tura gelme olasılığı. En az birinin tura gelme olasılığı dediğinde şunu istemiyor. Yani bakın yazı, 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 hepsinin yazı olduğu durumu istemiyor. Toplam 16 durum var. Bu da bir durum var. 16'dan 1 çıkardığımızda 15 durumda kesinlikle ve kesinlikle en az bir tanesi nedir? Turadır. Cevabımız E seçeneğinde. 4 madeni para aynı anda atıldığında payda da 16 olduğunu hemen gördük. En az ikisinin tura. Yani en az ikisinin tura dediğinde tura tura 4 defa atılıyor. Yazı yazı olabilir. 2 tanesi tura, 3 tanesi tura, bir tanesi yazı olabilir. Ya da 3'ü de 3 nereden çıktı? 4'ü de tura olabilir. Bu durumlar var. Bunları tek tek hesaplarsak bakın bu neydi? Tekrarlı permütasyon. Tabii toplam yapacağız. Ya da ya da durumlar olduğu için 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 4 faktöriyel 24 yapar. 2, 2, 4 yapar. 6 olur bunun sonucu. Burası 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. O da az önce yapmıştık, 4 oluyordu. Bu da bir durum var. 6, 4, 10, bir de burada var. 11 tane durum vardır. İstenen durum. Cevabımız A seçeneğinde. Yani en az ikisinin tura gelme durumlarını bakın 3 tane seçeneğim var. 6 madeni para aynı anda havaya atılıyor. Evet, 6 madeni para atıldığında 2 üzeri 6 yani 64 durum vardır. 2 tura, tura tura, 4 yazı. Değişik durumlar da var bunların. O zaman 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel tekrarlı permütasyon. 6, 5, 4 faktöriyel bölü 2 çarpı 4 faktöriyel. Şunlar giderse bunu da 2 ile sadeleştirirsek 3 kere 5'ten 15. 15 durumda üstte olur. Sadeleştirme durumu olmadığı için cevabımız B seçeneğinde. 4 farklı madeni para 6 farklı kumbaraya rastgele atılıyor. Buna göre paraların farklı kumbaralara atılma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi hiçbir şart olmadan bakın 4 farklı. Birinci para için 6 kumbaram var seçenek. İkinci parayı aldım elime, 6 seçeneğim var. Üçüncüsünü aldım, 6 seçeneğim var. Dördüncüsünü 6 seçeneğim var. Farklı kumbaralara atılma istenen durum ise birinci para için 6. Artık ay bir tanesini kullandım ya, onu atamıyorum. İkincisi için 5 seçeneğim kaldı. 4 seçeneğim kaldı. 3 seçeneğim kaldı. Bundan bahsediyor. 6'lar gider. 3'e böldüm bu 2 yapar. 2'ye böldüm 2 yapar. 2 ile de şunun birini sadeleştirelim. 3 yapar. Üstte sadece 5 kaldı. Aşağıda ise 3 ve 6'dan 18 mi kaldı? 5 bölü 18 olur cevabımız. Erhan ve Murat'ın aralarında bulunduğu 8 kişi yan yana oturuyorlar. Şimdi 8 kişinin yan yana oturması 8 faktöriyel. Permütasyondan hatırlayın. Erhan ve Murat'ın yan yana bulunmama. Bunda tersten bakma yapıyorduk. Erhan ve Murat'ı yan yana kabul ediyorduk. Bunları bir kişi öncelikle kabul ediyorduk. Ve 8 kişiden geriye 6 kişi de burada var. Bir kişi de bunlar 7 faktöriyel şekilde sıralanıyordu bunlar. Erhan ve Murat yerini değiştiriyordu. 2 faktöriyel. Bu istenmeyen durum. O zaman toplamda 8 faktöriyelden bunu çıkarıyorduk. Toplam durumdan istenmeyen durumu, yani Erhan ve Murat'ın yan yana olduğu durumu çıkarıyorduk. Şimdi 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel, artık 2 olarak yazabiliriz. 8 faktöriyeli de 8 çarpı 7 faktöriyel olarak yazalım. 7 faktöriyel parantezini alırsak üstte 8 eksi 2 kalır. Aşağıda da 8 çarpı 7 faktöriyel kaldı. Şunlar birbirini götürür. 6 bölü 8 kalır. 2 ile sadeleşirsek 3 bölü 4 olur cevabımız.
Evet. 3'ü kız, 4'ü erkek olan 7 öğrenci yan yana olacak biçimde rastgele sıralanmış. Toplam durum 7 kişi 7 faktöriyel şekilde sıralanır. Buna göre bu sıralanışta kız öğrencilerin 3'ünün de yan yana olma. Kızlar yan yana olduğunda öncelikle bir kişi olarak kabul ediyorduk. 4 de erkek var. 4, 5 kişi 5 faktöriyel şekilde sıralanıyordu. Kızlar kendi aralarında da 4 faktöriyel şekilde sıralanabiliyorlardı. Pardon, 4 tane kız değil ki, kendi aralarında 3 kız var. Hemen şuradan değiştirelim. Kızlar 3 faktöriyel şekilde sıralanıyorlardı. Şimdi 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel 6 yapar. Burası da 7, 6, 5 faktöriyelden şunlar gider. Bunlar da gider. Sadece 1 bölü 7 kalır. Cevap E seçeneğinde. 4 erkek ve 2 kız öğrenciden oluşan 6 kişilik bir grup yuvarlak bir masa. Yuvarlak masa sorusu bu sefer de yine permütasyonda devam ediyoruz. Kızların yan yana gelme olasılığı. Şimdi 6 kişi var. 6 kişi biliyorsunuz 6 eksi 1'den 5, hiçbir şart olmadan 5 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Şimdi kızların yan yana gelme olasılığı. Şimdi masada kızları yan yana aldığımızda bunları öncelikle bir kişi olarak kabul ediyorduk. 4 de erkek var burada da. 4 kişi de burada var. Şimdi 4 kişi bunlar. Bir de bunlar var. 5 kişi. 5 kişi 1 eksiltip 4 faktöriyel şekilde yuvarlak masada otururlar. 2 kız kendi arasında yer değiştirebilir. Bundan dolayı 2 faktöriyel şeklinde yazıyoruz. Ona dikkat edin. 4 faktöriyel çarpı 2 bölü 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazabiliriz. 2 bölü 5 kalır elimizde, cevabımız A seçeneğinde. 2 matematik öğretmeni ve 6 edebiyat öğretmeninden oluşan bir kurul yuvarlak mı? Yine yuvarlak masa sorusu. Matematik öğretmenlerin yan yana oturmama durumu. Yine tersten bakma durumu. Şimdi 8 kişi 1 eksilttiğimizde 7 faktöriyel şekilde yuvarlak masaya oturabilir. Matematik öğretmenlerin tersten bakalım. Şunu istemiyoruz. Yani birlikte oldukları durumu istemiyoruz. O zaman toplam durumdan 7 faktöriyelden bunların birlikte olduğu, yani 6 tane edebiyat öğretmeni bir de matematik 7 kişi. 1 eksiltiyorduk. 6 faktöriyel şekilde oturabilirler. Bir kişiyi sabitledik. Matematik öğretmenlerinde kendi arasında 2 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Bakın toplam durumdan istenmeyen durumu. Biz oturmama durumunu istiyoruz. Birlikte oturduğu durumu çıkardık. Buradan bunu 7 çarpı 6 faktöriyel dersek 6 faktöriyel çarpı 2 bölü 7 faktöriyel. Hatta onu da 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazalım. Şimdi 6 faktöriyel parantezini alırsak burası 7 eksi 2 kalır. Aşağısı 7 çarpı 6 faktöriyel olur. Şunlar birbirini götürürse 5 bölü 7 kalır. Cevabımız C seçeneğinde.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin farklı rakamlarını kullanarak rastgele 3 basamaklı bir doğal sayı. Farklı rakamlarını kullanarak dediği 3 basamaklı farklı rakamlar. Toplam duruma bakıyoruz şu an. Toplam durumda rakamlar farklı. 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Ona bir bakıyoruz. 2, 4, 6, 7. 7, 6, 5 tane durum var. Evet. Bu toplam durum. İstenen durum ne? İstenen 5 ile tam bölünebilen bir sayı olması. 5 ile tam bölünebilmesi için buraya mecburen 5 gelecek. Yani bir durum var. 5'i kullandıktan sonra geriye 2, 4, 6 seçeneğim kaldı. Buraya da 5 seçeneğim kaldı. İşte istenen durum 6, 5, 1. Toplam durum 7, 6, 5 şeklinde oluyor. Şu 6 ve 5'ler birbirini götürürse sadece 1 bölü 7 kalır. Cevabımız D seçeneğinde. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen 8 basamaklı sayılardan biri rastgele seçiliyor. Bu seçilen sayının 2 ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı. Tekrarlı permütasyon sorusudur. İki yolla çözeceğim. Birinci yolumuz biraz uzun bir yol. Sonra pratiğini göstereceğim. Şimdi toplam durum. Bakın böyle bir sayıyı biz yapıyorduk. 8 faktöriyel, 8 basamaklı bölü ne diyorduk? 2 tane 1 olduğu için 2 faktöriyel, 3 tane 6 olduğu için 3 faktöriyel şeklinde yazıyorduk. Bu toplam durumdu. 2 ile tam bölünebilmesi için birler basamağında ne olması lazım? Çift bir sayı olması lazım. O zaman bakın 2, 8 faktöriyel yine toplam durum bölü 2 faktöriyel yine 3 faktöriyel, bunları yazdıktan sonra geriye ne oluyordu? Bunların çift sayı olma. Bakın 8 tane rakamın 1, 2, 3, 4 tanesinde çift sayı olacak. 2'ye tam bölünebilmek için birler basamağına ne gelebilir? 6 gelebilir, 8 gelebilir. Toplam kaç tane var? 4 durum var. O zaman toplam durumun 8'de 4'ünde bizim istediğimiz oluyor. Toplam durumun 8'de 4'ünde bu istediğimiz oluyor. Şimdi bunlar sadeleşti. Bakın aynısını gördük. 4 bölü 8'de 1 bölü 2 yapar. İkinci yolda ise şu. Doğrudan doğruya hiç bunlarla uğraşmadan bakın biz ne istiyoruz? Yazılabilecek sayıların 2 ile tam bölünmesini istiyoruz. 2 ile tam bölünmesi için bakın bu 8 durumun birinde 1 gelir, diğerinde 1 gelir, 3 gelir, 6 gelir. Yani toplamda zaten 8 durumun 4 tanesinde 8 durumun 4 tanesinde bu 6, 6, 6 ve 8'den biri geliyor zaten. Doğrudan doğruya yarı yarıya, yani yarı yarıya da zaten böyle bir durum geçerlidir. Cevabımız A seçeneğinde diyeceğiz. Yani şunları yazmadan da buradan bunu görebiliyoruz.
Evet, böyle bir sayımız var. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılabilen 8 basamaklı sayılardan biri rastgele seçiliyor. Toplam durum 8 basamaklı bir sayıymış. Burada 2 tane 2 var. Ondan dolayı 2 faktöriyel. 5, 5, 3 tane 5 var. 3 faktöriyel şeklinde toplam durum. Ne istiyor bizde? Bu sayıda iki rakamlarının yan yana gelmesi. Şimdi iki rakamları yan yana geldiğinde bunu bir sayı olarak kabul ediyoruz. Bunun dışında da toplamda 8 tane olduğu için 6 basamak var. Yani şu sayı, bunu 1 kabul ettiğim için şu anda 7 basamaklı bir sayı. O zaman 7 faktöriyel bölü. Şimdi artık bunlar tek bir sayı olduğu için bunları ayrı ayrı alamıyoruz. Sadece burada 3 tane 5'imiz var. 3 faktöriyel şeklinde istenen durumda yazılabilir. Şimdi bunlar ikisi de paydada olduğu için şunlar birbirini götürür. Şimdi 7 faktöriyeli yazalım aynen. Bu da 8 faktöriyel bölü 2 faktöriyel ters çevrilebilir. 2 bölü 2 faktöriyel 2'dir. 8 faktöriyel şeklinde yazılabilir. 7 faktöriyel çarpı 2 bölü 8 çarpı 7 faktöriyel. Şunlar birbirini götürür. Şurada sadeleş 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. Cevabımız da ne olur? 1 bölü 4 olur. Cevabımız C seçeneğinde. Yani buradaki tek ayrıntı şu. Şuna ikilere bir tane sayı kabul ettiğimizde artık sayı 7 basamaklı gibi hareket ediyor. Bunlar çünkü birlikte hareket ediyor. 7 basamaklı bir sayı oluyor. İkiler şeyden düşüyor artık. Farklı bir sayı olmaktan düşüyor. Onun için payda da burada 2 faktöriyel kullanırken burada kullanamadık. Sadece 5'lerden dolayı 3 faktöriyel kullandık. Ona dikkat edeceğiz. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bu da sayı basamaklarıyla ilgili bir soru yapmışlar. Evet, A, B, C, C, B, A 297. O zaman bakın bu şartı sağlayan tüm 3 basamaklı sayılar özdeş kağıtlara yazılarak bir kutuya atılıyor denilmiş. O zaman bakın buradan biz sayı basamaklarında hatırlayın, basamak analizinde yapıyorduk bunları. 100A'dan 1A çıktığında 99, hatta şöyle yapıyorduk, A kaldı. B'ler ikisi de onlar basamağında olduğu için birbirini götürüyor. 1C'den 100C çıktığında 99, eksi 99C'ydi. Onu da parantezine aldığımızda eksi C şeklinde şöyle yazabiliyorduk. 297. Şimdi 99'a böldüğümüzde A eksi C'nin 3 olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle sayılar yazacağız. A, B, C sayıları. C ile A arasında 3 fark var. Dikkat edin, C burada yüzler basamağında olduğu için 0 olamıyor. En küçük C'ye 1 verebiliriz. C'ye 1 verirsek A'da 3 fazlası olacak. 3 fark var çünkü arasında. 1 olur. 2 olsa 5 olur. 3 olsa 6 olur. 4'e 7 olur. 5'e 8 olur. 6'ya 9 olur. Şimdi B için hiçbir şart yok. O zaman B için bakın burada B yerine 0 gelebilir, 1 gelebilir, 9'a kadar bütün rakamlar gelebilir. Yani burada 10 tane farklı seçenek buradan geliyor. 10 seçenek buradan geliyor. Her birinde B'ye herhangi bir şart konulmamış. 10 tane buradan geliyor.
10 tane buradan geliyor. 10 tane buradan geliyor. Toplam durum o zaman böyle yazılabilecek, şu şartı sağlayan yazılabilecek 60 tane farklı sayı varmış. İstenen neymiş ona bakalım. Rastgele bir kağıt çekildiğinde kağıt üzerindeki sayının 10'a bölümünden kalanın 4 olma. Bir sayının 10'a bölümünden kalanın 4 olması için birler basamağında 4 olması lazım. Yani şu durumu soruyor. Birler basamağında 4 olduğunda 10'a bölümünden 4 kalanı verir. Bu şekilde yazabileceğimiz 10 sayı vardı. O zaman sadeleştirsek 1 bölü 6 olur cevabımız. B seçeneğinde olacak. Evet, burada bir mola verelim. Daha sonrasında da kombinasyonla çözülen sorulara devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.